Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürü kurultay soruşturmasında ifade verdi. CHP'deki şaibeli kurultay soruşturmasında tanık beyanlarının ardından Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürü Şükran Kütükçü şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Kütükçü'ye 30 yıl birlikte çalıştığı Kılıçdaroğlu'na karşı Özel ve İmamoğlu'nu desteklediği iddiaları soruldu. CHP'nin 30. olağan kurultayı sonrası şaibe iddiaları gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Bu kapsamda da yeni tanıklar Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmada yeni gelişmeler yaşandı. Soruşturma kapsamında aralarında Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürü Şükran Kütükçü, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, CHP Parti Meclis Üyesi Ali Haydar Fırat'ın da aralarında bulunduğu 86 şüphelinin ifadesinin alınmasına başlandı. Başsavcılık tarafından yürütülen soruşturmada Kütükçü'nün şüpheli sıfatıyla ifadesi alındı. Kılıçdaroğlu'nun 30 yıllık çalışma arkadaşı olan Kütükçü, Kılıçdaroğlu'na karşı Ekrem İmamoğlu'nu desteklediği iddiasıyla gündeme gelmişti. Aralarında o dönem CHP'li Özgür Özel'in de bulunduğu birçok muhalif ismin Kütükçü ile özel toplantılar yaptığı, toplantıları ise Kılıçdaroğlu'nun makam odasında gerçekleştirdiği ortaya çıkmıştı. Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürü olduğu dönemde Kılıçdaroğlu'nun özel programlarını Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'e bildirdiği iddiasını da reddeden Kütükçü, o dönem içerisinde kesinlikle onun günlük programlarını ve ziyaretçilerini dışarıda hiçbir kimseye bildirmedim. Özgür Özel veya Ekrem İmamoğlu lehine özel bir faaliyet içinde bulunmadım ifadelerini kullandı. Kütükçü ifadesinde resmi geliri dışında herhangi geliri olmadığını öne sürerek Halk TV'nin sahibi olduğu belirtilen Cafer Mahiroğlu tarafından finanse edilerek Londra'ya geziye götürüldüğü iddiasının gerçek dışı olduğunu savundu.